Bakalım şimdi savcı beyimiz oğlunu öldüren kişinin Bahri'nin kızı olduğunu öğrenince ne yapacak?
Şu kızın haline bak. Şu kızın halini görüyor musun?
Bakın ben niye böyle bir şey yapayım?
Oğlumu bu öldürttü.
Nerede bu Zafer? Nerede?
Buralar çocuklar için tehlikeli. Dikkatli olun.
Hangi deliğe girdiyse çıkarıp getirin buraya.
Sinan'ın saçının teline zarar gelsin. Yemin ederim şu dünyayı senin başına yıkarım.
Seni kaybetmeyeceğim değil mi?
Ya aşkını satacaksın Poyraz Karayel ya da Bahri'yi.
Seni öyle bir öldüreceğim ki yıllarca efsane gibi anlatılacak.